Fındığımızı depomuza koyduk, bekletiyoruz. Bu fiyatları küçük bulduk biz. Onun için pahalanmasını bekliyoruz. Geçen seneden biraz az, 200-300 kilo az. Ama iyi. Biz fındığımızı kokarcı ilacı da çok kullandığımız için zararı da yok bize. Hı hı. Öyle şey yaptık yani koruduk. Peki. Beklentimiz 500 olsa çok iyi olur. Her şey gideri çok pahalı. 500 olsa iyi olur bizim için. Hı hı. Patozlar pahalı, taşıması pahalı. Her şeyi pahalı olunca 500 olsun. O ne bekletiyorsunuz yani. Bekletiyoruz bakalım. Bu fındık mayısı bulur mu bilmem. Bu sene 28 çuval fındığımız var. Yani 1800 kilo kadar bekliyoruz tartıda. Bakalım. Kısmet. Bu sene azdı. Hiç bahçeye girmeyenler vardı. Toplamayanlar var. Bahçeyi bırakanlar vardı. Yine biz iyi çok şükür buna. Ama bekletiyoruz. Yükselsin biraz. birkaç kuruş daha fazla para kazanmak için. Birkaç kuruş daha. E ben şimdi yine bugün biriyle görüştüm. Adam dedi ki senin fındığını 370'ten alayım 50 oğlum dedi. Ben dedim bekleyeceğim. Ama bizim oradaki tüccarlar maalesef yani şu anda ne kadar alabilirsek kar diyor. Bu artık böyle olacaksa bu üretim biter. Böyle olmaksız biter. Bu durduğumuz müddetçe bekleyeceğim artık ne olur şans kader yani şey yok ha geçen sene köyde en iyi şeye ben sattım fındığı yine fiyat olarak ama hadi dedi ki bunu demek don olmasa satabilir miyim satamazdım don olmadığı için don olduğu için bazı şeyler gitti